Sayın seyirciler, dolu Dedelli'nin şu an Dedelli'de dolu yağıyor. İşte bakabilirsiniz. Şu an sayın seyirciler dolu götürü. Alıştı bu Dedelli'yi yıkama. Bizi de yıkadı burada. Gölgedeyiz ama gene yıkadı. Sayın seyirciler bu.
Çok yağmur.
Bilmem ama
Haydi.
yani işte dolu az bir şey yıkadı. Çok değil.
He, o sayı değil. Başka kuru ya varsa soğuk sayı gördüm.
Sayı değil o. Sayı kuru belki yağmaz da. Sayın seyirciler gene hızlandı. Bakın. Görebilirsiniz yani. Bizim eşek de burada. Dedelliği yıkama niyet etmiş bu bu sene. Ona göre
Ee, sollar atar, topak.
diyor. Yok şimdi de o kadar dolu.
Atar atar.
Atar mı?
Abi. Topak da var.
Atan ne çatlar onlar dolu.
Ha.
Ya ince.
Tek tük atar ama sağlam atar.
Evet.
Oo.
Sayın seyirciler şimdi gümbürdeyecek. Nereyi bilmem. Şu an selleri bakın sayın seyirciler. Doluyla karışık yani. Sayın seyirciler duyabilirsiniz gürler. Biz hiç korkmayız. Sayın yavaş yavaş kaçırıyoruz. <laughs>
Eee ama bu kaçtı. Artık kaçtı korkular var.
Ey ya, wow wow. <laughs>
Okulda var ya yıldırım sabah var.
Hiç sorma çocuk, yandık. Seller geliyor, arabalar gelir. Arabanın içinde adamlar belli değil. Aa bak seli.
Solu ve solu.
Baksana koca taşlar gelir asfaltla.
Ya orası olacak kaçtı burası solu.
Dersin dolduracak burasını.
Ya. Ya güzel solu. Bak soluya bak.
Şimdi dolu geldi orada. Bakın.
Şimdi gürleyecek.
Şimdi gürleyecek. Kuru dolu bakın. Sayın seyirciler dolunun sığısı bu.
Yapraklar uçmaya başladı.
Evet. Ama azar azar veri böyle. Birden korkutmaz yani.
Sayın seyirciler, sokak bütün su. Yani görebilirsiniz.
Su altında kaldı sanki.
Su altında kaldık biz de sayın seyirciler. Buradan baba dere oluştu. Şu an.
İlgalik de taşmış.
Ha?
İlgalik de taşmış.
Aman be çocuk.
Ya ne aman aman yok.
Sayın seyirciler, İgralişte'ye bakabilirsiniz. Aşağısı korkunç. Yani bak. Böyle bir şey. İşte biz bindik sandalyelerin üstüne artık. Çünkü aşağılarını su aldı. Buradan bir dere kopuştu, götürebiliyor bizi de ama dur bakalım daha burada. Bakın selleri o, sayın seyirciler.
Ay yok ya abi.
Her yer karanlık. Bakın. Yani yüzde kırk gösteriydi. Yüzde yüz gösterdi mi yağmaz ama yüzde kırk garan burayı. Şu an görebilirsiniz yani. Oldu, yaptı yapacağını.
Ya bu kaldı ne yapacağız? Ne o gelir?
Yunus gelir seller. Motoru götürmesi iyi ama.
Kulübün arabanın üstü açık. Yaptık ya.
Açık mı? Oh, biraz ıslanacak sadece. <laughs> Sayın seyirciler bakın. Yağmur, dolu.
Bak soluya bak.
Şimdi doluya bak. He ya.
Sakin sakin sakin.
Sayın seyirciler belki duyarsınız nasıl gürler. Bizim kulaklar duymaz oldu gayrı.
Böyle.
Wow. Bu doli başka doli. Tamam, suları görebilirsiniz yani. Yok bir yanlış, yalanazlık yok. Benim evi su götürebilir. Ama neyse bakın. Sayın seyirciler, bu ovada olabilir, daha çok olsun. Sezgeni şeye gene girik. Yüzde yüz.
Çok güzel bak ha.
Çok. Görürsün tollara bak. Bak bak tolları bak.
Ya hep oluyor var.
Oo bak bak ne tollar düşer. Wow wow, kuru tolu. Sayın seyirciler, dolunun tolusu ya var. Maşallah. Alıştı dedelli. Çekmeye başladı tolları gayrı. Bak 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 bak. Maşallah bakın.
Yaz ortasında doluyla yağmur yağıyor.
Yaz ortasında ya var o. Çünkü yağ var. Maşallah sayın seyirciler bu. Çok büyük bir yağmur. Bugün ayın kaçıyız? Sayın seyirciler, patlar sağlam.
Burada da açıldı.
Eee ya baba dere oldu buradan çocuk.
Daha gelir o, dur hele hızlanacak.
Dersin götürebileyim bizi buradan.
Evet.
Kim? De böyle devam etsin bir iki saat bilir nasıl olur bu göl?
Uzun köprüyü götürüyor.
Uzun köprüyü burada çok şey götürür.
Yarısı oradan gider, yine ki gitmesin o buradan bir nasıl akacak? Ve oradan İgalise'ye gidiyor.
Ya. İyi gidi. Sayın seyirciler bakın. Bakın neler olur bakın.
Hep dolu akar bak.
Sana hep hep dolu var hep. Korkunç. Bakın bütün İgralişte su doldu. Hilmi'nin arabanın kapağı açık. O da serinleye biraz. Gene çarp. Sayın seyirciler canlı yayın bu bakın.
E, altı dakika yaptı onu.
altı dakika oldu.